Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Evade oynuyoruz. Anam geliyor. Çok güzel Evade, yani çok seviyorum oyunu ve bana göre sarıyor. Anam anam anam. 2 dakika durun. Efendim. 41. Neyse arkadaşlar, anneme bir şey söyledim. Öldüm. İnşallah sesim o kadar fazla gelmiyor da test etmiştim. O kadar fazla gelmiyordu. Neyse işte arkadaşlar, Evade'i çok seviyorum. Çok sarıyor. Çok sarıyor evet ya. Koştur koştur. Kurtar beni. Doğru düzgün bir yere gitsene. Heh. 2000'lik şu gözlükten alacağım arkadaşlar. 2000'lik çok çok güzel. Ben şimdi işten kamera oynayacağım. O daha güzel böyle. Ben sizi selamlamak için çektim. Bu arada video çekememem sebebi bilgisayarım bozuktu. Ya Allah bismillah. Bilgisayarım bozuktu. O yüzden video çekemedim. Hepinizden çok üzgünüm. Among Us var. Müsait bir yerde inelim diyeceğim de müsait değil. Arkamda şu an Among Us var. Abi ama heh. Lan Among Us hala mı geliyor? Ha? Bıraktı. Lan, heh. Lan ölmüş mü ya? Ters duruyor lan. Abi ilk defa, neyse. Arkadaşı kurtardık bakalım. Şu an çok korkma. Ananı sikeyim. Arkadaşlar çok özür dilerim, küfür ettim ya, neyse. Oo, çok korktum. Abi ne zaman böyle oldum ya? Bitti oyun. 0. Aynen. İyi güzel. Bayağı dayanmışız. Şimdi saklanalım bakalım hangi canavarlar gelecek. Burası değişik lan. Ben hiç bu haritayla oynamadım. Bir iki kez falan oynadım arkadaşlar. Bu nasıl oyun diye. Göz ne bu? See no evil. Kaçmalıyız arkadaşlar buradan. Şeytanlar bizi izliyor, olamaz. Yok. Ne diyorsun dayı? Dayı ne diyorsun dayı? Adamların kafaları yüklenmiyor ya. Aha, You're Too Slow var. Burada dans ediliyor. Hadi arkadaşlar. Dans ke.
Dans ediyorlar burada arkadaşlar. Dans KNS. Ölenler var. Bunları kurtarmamız gerekiyor. Yallah bismillah. Koş koş. Anam geri geliyor.
You're too slow. You're too slow.
Ya çok korkunç ya. Neyse.
You're too slow. You're too slow.
You're too slow.
You're too slow. You're too slow.
Götelek öldü. Help me please. Abi bak oradaki nereye gidiyor? Ha, keşke medkitim olsa var ya. Abi abi yardım et. Sağ ol abi. Abi adam ne biçim ananı geliyor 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 geliyor. Yardır yardır yardır. Aa gold ben bundan aldım da nerede? Tamam. Aldım. Woo! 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 Çok eğlenceli ya böyle. Ölenler var, onları kurtarmamız gerekiyor yoksa oyunun amacı kalmıyor.
You're too slow. You're too slow. You're too slow.
Aa, korktum ya. Daha ne zaman korkuyorum oğlum? Abi kurtar abi ben abi.
You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow.
Arkadaşlar şu 8 bitli bir oyun kumandası var ya, o nasıl oluyor arkadaşlar bir söyleyeyim, ben alamadım ya. Almak istiyordum. Yuda öldü, hepimiz öldük ya, tüh. Bakın şöyle. Ha, iyi. 150 lira kazandık. Tüh. Hepimiz öldük var ya. Bir dahakine şöyle koşacağım. Zıplaya zıplaya koşacağım. Zıplayarak daha hızlı koşulabiliyor. Bunu Arif'ten öğrendim. Arif agamızdan, dayıdan öğrendim. Dayıdan. Bizim dayı var bir tane. Küçücük öyle. Herkes dövüyor. Lan. Aa ben mesela orada durabilirim de ben buraya çıkan... Aa spam. Aa sıçtık. Ya of ya. Böyle. Abi geliyor. Abi canavar geliyor. Siz hala dans ediyorsunuz. Kaç ki kaç ki. Obey. Ne geliyor? Korktu. Bu ne oğlum? Neyse. Ama spamlandı birisi.
Buradan kimi vurabilirim ya? Bir de medkit mi alsam ya? Böyle ölüyken ama birisini aldığımda sanırım speed boost veriyor şu kafamdaki şey. Kulaklık da mı speed boost veriyor? Böyle bir şeydi işte arkadaşlar. Hepimiz yaralanmışız oğlum, bu ne? Pixar. Pixar. Pixar niye? Pixar diye okurum ya. Abla kurtar abla. Abla ben senin o kaçtı. Obama geliyor oradan. Obama mı ne öyle? Tak. Türk mü lan bu? Abi öldük biz ya. Aha öldük. Ne yapacağız şimdi? Öldük. Yandık şimdi değil mi? Bitti işte. Böyle olamaz. Böyle alamaz. Böyle olamaz. Şimdi adamları izleyeceğiz. Şimdi iyi mi? Kötü olacak tabii adamları izlemek. Olmayacak ki adam. Aa, 1900 liramız var. Arkadaşlar bakın şunu alacağım. Karakter shop muydu? Öyle bir şeydi. Yok karakter şey. Tam shop. Evet. Şunu alacağım ya. Gece görüş şeyi. Burada elimizde şey olmadan kafamızdaki şeyle koşabiliyoruz. Hem havalı gözüküyor. Bunlar hep yer değiştiriyor ya. Aa, orada canavar vardı. Abi nasıl kaçtı? Ne var bunda ya? Tüylü ayakkabı. Tüylü ayak. Abi adama yardım et. Hayır ben senin. Shrek. Shrek. Yok Shrek o yeşil olan adam. İngilizcesini söyledim de. Köpek balığının. Öyle bir şeydi ya. Köpke balığı ha. Bu olsun adı. Abi onu kurtarın. Ha? Oyunun amacı kalmıyor yoksa. Ey diyorlar ölecek, ölecek o ölecek. Sen üstünde ölür abi o. Allah Allah. Nasıl? Ha bitti o, bitti oyun. Evet arkadaşlar sonraki şeye geçeceğiz. Obama. Obama gibi. Aha lan tam şey geldi. Alalım onu. Ne nasılmış? Menüye girdik şimdi. Arkadaşlar sizlerle beraber bu işi alıyoruz. Haydi hayırlı olsun bize. Yapımıza. Allah vallahi. Evet. Kopyala.
Öyle bir şey olmuyor neyse. Çok güzeldir de. Şurası güzeldi. Kapıları açtığını daha orada yeni öğrendim ya. Aa, Backrooms. O Backrooms olabilir belki Backrooms. YouTuber'lar öyle yapmış. Saniye falan. Yapmıştı yani. Backrooms olabilir. Oyunu değiştirdik şu an. Haritayı değiştirdik. Ne oyunu değiştirdik. Oo, gece görüş veriyor. Çok güzel. Nasıl gözüküyor? Değişikmiş lan. Kafası neymiş? Bakıyor böyle bak. Neye bakıyorsun? Aşağıda ne var? Kuyruğun da var. Ne var? Ya Allah bismillah. Öyle oynamayalım. Karanlık değil ya şimdi. Çok karanlık yere gidince. Gidince görür şey yaparız da. Şimdi bu kadar karanlık değil. Bir yerde korktum. Güm diyor ya. O sesten korktum. Aa, Sünger Bob var. Ölenler orada gösteriliyor ya da bayılanlar mı diyeyim. Öyle bir şey de Sünger Bob gelecek şimdi. Ağlayan Sünger Bob. Ana. Ana. Ne oluyor? Dora. Orada Among Us var. Buradan çıkılmıyor değil mi? Şuradan çıkabiliyor muyuz? Evet. Among Us gitti. Among Us. Anam! Baske baske baske. Şey yapmışsınız oğlum buraya. Ana düştüm. Ya Allah bismillah. Korktum, önüme geldi ya. Abi. Şansımı yıkayım ben. Aa, güzel gözüküyormuş lan. Değişik gözüküyor ya şurada. Ağlayan Sünger Bob. Lan! Şey var, troll var orada. Hey, oho ho ho. Tı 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 tı. Bu hile mi lan bu? Aa, bu bizim ek. Lan bu bizim ek bu. Abi şeyin içinden geçti. Canavarın içinden geçti. Şunun adını bilmiyorum da canavar diyeyim ben. Geç oradan, evet. Abi öleceğim şimdi. Ha, burada canavarlar. Ha. Teşekkür abi, teşekkür, sağ ol.
Bam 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 bam. Lan. Hey, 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 gel abi. Abla yani. Sus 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 sus. Gelmezler değil mi? Ne diyorsun lan? T slime. Abi İngilizce çok az biliyorum. Abi yorulmayacaksın, koş. Ananı sikeyim, ha korktum. Kalbim. Wine bomb. Kırmızı yandım abi, kırmızı yandım. Abi gel çıkalım buradan. Çıkmaya çalışalım. Abi gel çıkmaya çalışalım. Kim görsün bizi ya? Yardım edin. Yardım edin. Ölüyoruz burada. Ölüyoruz. <coughs> Oy kazandık. Gibi sayılır yani. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Herkese iyi okullar diyelim yani. Ne diyeyim oğlum, okullar açıldı, çok kötü oldu ya. İyi okullar, görüşürüz.